Ve ailenizdekilere özel yüzde otuz indiriminiz var. Vodafone Red tarifelerini aileniz için kırk dokuz liradan başlayan fiyatlarla alın, herkesin ihtiyacı cebinde olsun.
Bebesi, bebesi, bebesi.
UEFA Süper Kupa finali Star'da. Bir yanda Şampiyonlar Ligi şampiyonu Guardiola'lı Bayern Münih, diğer yanda Avrupa Ligi şampiyonu Mourinho'lu Chelsea. Avrupa'nın en büyüğü kim olacak? Bayern Münih Chelsea UEFA Süper Kupa finali yarın yirmi bir kırk beşte canlı yayınla Star'da.
Karaca Seramika serisi.
Yaz kızım. Gereği düşünülme. Bir. Haydar Altun ve Ramazan Altun.